Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada öğretmenler odasını görmek bizim zamanımızda vardı. Hala var mı okullarda öğretmenler <laughs> odası bilmiyorum. Yani 2007'de mezun oldum. Türk eğitim sisteminde her şey çok değişiyor arkadaşlar. Efendim, bu rüya parasızlığı bildiren bir rüyadır. Yani para hayali kuruyorsunuz. Şu işten şöyle para gelse ne güzel olur diyorsunuz vesaire filan diyorsunuz. Paranın gelmeyeceğini ifade eder arkadaşlar. Yani beklediğiniz, umut ettiğiniz, ihtiyacınız olan paranın size gelmeyeceğini ifade eder. Okul rüyaları komple böyledir arkadaşlar. Hayatımda çok tecrübe ettiğim rüyalardan biri olmuştur. Çok parasız günlerim geçti. Yani 31 yaşındayım, rahat 26 yılı parasız geçti arkadaşlar. Maalesef olmadı ve bu rüyaları çok gördüm arkadaşlar. Yokluk rüyasıdır, okul rüyası. Okulda öğrencileri gördün, öğretmeni gördün. Yani okul rüyası başarısızlık ve bunun şeyinde de karşılığında da parasızlık rüyasıdır. Görüşürüz, hoşça kalın.